Aldatılmakla karşı karşıya kalmak her insanı çok üzer. Öfkelendirir, yıpratır, hatta hayata bakış açısını kökten değiştirebilir. İhanete uğrayan insanlar sonrasında tekrardan birine güvenip ilişkiye başlamakta zorlanmaktadırlar. Bugünse buna örnek olabilecek yaşanmış gerçek bir hikayeden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Suudi Arabistan'da yaşayan ve 4 yıldır evli olan çift sürekli tartışmaktaydı. Çocukları da olan çift yine bir gün tartışmışlar ve bu tartışma bardağı taşıran son damla olmuştu. Her tartıştıklarında kocasının salonda koltukta yatmasını isteyen kadın yine kocasından koltukta yatmasını istemiştir. Kocanın eşinden uzun süre ayrı yatması İslam dini için caiz değildir. Çünkü eşlerin birbirlerinin cinsi ve hissi yönlerinden yararlanmaları haklarıdır. Ancak bahsettiğimiz evlilikte işler hiç de bu şekilde ilerlememektedir. Evlendikten kısa bir süre sonra sorunlar yaşamaya başlayan kadına kocası elinden gelen yardımı yapmaya çalışmıştır. Ancak kadın buna izin vermemiştir. Zamanla da çift arasındaki uçurum gitgide açılmıştır. O günse kadın eşi salondaki koltukta uykuya daldıktan hemen sonra sevgilisini eve çağırmıştır. Kadının kocası ise Suudi Arabistan'da bir şantiyede müdürlük yapmakta ve işi dolayısıyla sık sık seyahat etmek zorundadır. Kadın ise bu zamanları sevgilisiyle birlikte geçirmektedir. Şüphesiz bu kadının hayatı boyunca yaptığı en büyük hatalardan birisidir. Sevgilisi ise kadının evli olduğunu bilmesine rağmen onunla beraber olmayı kabul etmiştir. Gece yarısı su içmek için uyanan koca mutfakta su içtikten sonra eşine bakmak için yatak odasına gitmiştir. Odanın kapısını açar açmaz ise adam şok edici manzara ile karşılaşmıştır. Karısı başka bir erkekle kendi yataklarında yatmaktadır. Muhtemelen birçoğunuz kocanın bu manzara karşısında çok sert bir tepki verdiğini düşünebilirsiniz. Ama adam düşünülenin aksine sakinliğini korumuş ve kapıyı kilitleyerek durumu polise ihbar etmiştir. Ancak polis gelene kadar kadının sevgilisi pencereden atlayıp oradan uzaklaşmıştır. Bu olaydan sonra adam hemen eşine boşanma davası açmıştır. Aynı zamanda eşinin sevgilisine ise o gece evde unuttuğu telefonundan ulaşmış ve ona da konut dokunulmazlığı ihlal suçuyla dava açmıştır. Kadın ise eşi şehir dışındayken sevgilisiyle çok kez birlikte olmuş ve üstüne bir de hamile kalmıştır.
Kocası ise bebeğin kendisinden olmadığını bildiği için boşanırken kadına tek kuruş bile vermemiştir. Ancak aldatılmak adam üzerinde büyük bir travma yaratmıştır. Karısı tarafından defalarca aldatılan adam bir daha aşık olmak, birine güvenmekte çok zorlanmaktadır. Aldatılmak veya aldatmak her iki taraf için de çok zordur. Özellikle son yıllarda internetin de gelişmesi ve ahlaksızlığın bu sayede yaygınlaşmasıyla eşler birbirlerini daha çok aldatmaya başlamıştır. Eğer çiftler arasında ilişkinin olmazsa olmazları sevgi, saygı ve sadakat yoksa evliliğe adım atılmamalıdır. Çünkü bunların hiçbirinin olmadığı ilişkiler genellikle aldatılma ve anlaşmazlıkla sonuçlanmaktadır. Elbette tüm yaşanan bu olumsuzluklar çiftler üzerinde büyük travmalar yaratmaktadır. Peki siz aldatıldığınızı öğrenseydiniz tepkiniz ne olurdu? Bizlere yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.